Alaattin Çakıcı'ya hakaret ettiği için tutuklandığı iddiası. Sosyal medya hesabından Alaattin Çakıcı hakkında paylaşım yapan kişi sabaha karşı evine yapılan operasyonla tutuklanarak halkı kin ve düşmanlığa tahrik gerekçesiyle Söke hapishanesine yollandı. Gazete Red'in haberine göre Hakim Ekelik isimli kişi Alaattin Çakıcı'ya hakaret ettiği gerekçesiyle sabah saatlerinde evi basılarak gözaltına alındı. Aydın'ın Kuşadası ilçesinde yaşayan Hakim Ekelik'in Çakıcı'nın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na yayınladığı mektuplardan sonra sosyal medyaya "Yavşak, sana meydan okuyorum, senden kaç tane varsa gönder" yazdığı iddia edildi. Hakim Ekelik sosyal medya hesabından şu paylaşımda bulundu. Ben mafyayım diye geçinen ibneye sesleniyorum. Gücün varsa, senden kaç tane varsa hepinize meydan okuyorum. Orada burada yazmayla olmaz. Yürek yemişsen buyur gönder yavşak adamlarını. Bakalım kim kimi yiyor. Şunu unutma. Sana adam yollarsam yanındaki zibidi de nafakasını alır. Senin buradaki uzantıların, Milliyetçi Hareket Partili ve Alperenci, sözüm ona kabadayıları, hepinize toptan muamele indirimli fiyattan. Adamsanız gelirsiniz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ve Selahattin Demirtaş'a söz söyleme haddi kimsede değildir. Aşağılık köpekler dedi. Evi basılarak gözaltına alınan Hakim Ekelik'in abisi gözaltı sürecinde yaşananları şöyle anlattı. An itibariyle polis özel harekat tarafından ikametimiz kanunsuz zorba bir şekilde basıldı. Kardeşim Hakim Ekelik gözaltına alınmıştır. Suçu hükümetin ikinci ve üçüncü ortağına tehdit ve hakaret deniliyor. Herkese adalet olması gerekirken kişiye özel adalet sistemiyle karşı karşıyayız. Millet olarak Allah sonumuzu hayretsin dedi. Herkese adalet olması gerekirken kişiye özel adalet sistemiyle karşı karşıyayız. Millet olarak Allah sonumuzu hayretsin dedi. Gözaltına alınan yurttaş hakkında halkı kin ve düşmanlığa tahrik gerekçesiyle tutuklama kararı çıktı ve Söke hapishanesine yollandı.